Orman yolundan çıktık. Evet, şu anda taşlı patikadan devam ediyoruz. Biraz dikkatli yürüyoruz. Demre'ye kadar. Şu anda Kapaklı'dayız. Buradan Andriak'e 5 kilometre yürüyeceğiz. Bugün hava kötü, yağmurlu. Gördüğünüz gibi yağmur geliyor. Hemen Demre'ye inmek zorundayız. Bazen böyle yolda karşılaştığımız sürprizler de var.
Dünürümün selamı var İzmir'deki. Aa, bu ne böyle? Kırkayak. Kırkayak.
Tırtıl, tırtıl.
Ha?
Tırtıl bunlar.
Tırtıllar birleşmiş yılan olmuşlar. Bakın ana.
Tamamdır.
Tırtıllara bakın, yılan gibi. Bak bak.
Orman yolundan çıktık. Evet, şu anda taşlı patikadan devam ediyoruz. Biraz dikkatli yürüyoruz. Demre'ye kadar muhtemelen böyle yürüyeceğiz. Evet, şimdi Demre'ye yaklaştık ama güzel bir vadinin başına geldik. Evet, böyle bir sürpriz. Namık Hocam, nereye getirdin bizi ya?
Bazen şeyin grubuna gidiyorlar Özge ablanın.
Evet, kıyıya geldik arkadaşlar. Güzel bir koy. Çok güzel bir plaj. Karşıdaki patikayla devam edip kıyıdan Demre'ye varacağız. Evet, yürüyüşümüzün güzel şeylerinden bir tanesi de bu işte. Güzel sahilde biraz dinleneceğiz. Belki denize de gireceğiz.
Evet, hafif yağmur altında yürüyoruz. Kıyı boyu devam edeceğiz. Demre'de görüşeceğiz.
Evet.
Yağmur yağıyor, biri çıplak geziyor, biri montla geziyor.
Yağmur harika, yağmur harika.
Vallahi biz yağmurluklarımızı giydik. Evet, Demre karşıda, az kaldı Demre'ye.
Ben yağmurdan yaştan değil.
Devam ediyoruz.
Bir şarkı var, bilmem bilir misin?
Aynen.
Evet, sıkça karşılaşacağımız bir durum. Keçi sürüleri. Mee. Mee.
Nasıl
Hatta bunların hepsi kayıtlı.
Sen kayıtlı mısın?
Teyzem merhaba.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
Süper iyi. Sen nasılsın?
Ben de böyle yağmurda deli gibi yürüyoruz işte.
Ama iyi, çok iyi. Yağmuru getirdi.
Vallahi iyi, iyi olmuş o zaman.
Ayağımız iyi geldi.
Çok oldu artık yağmuru bir aydır yağmıyor.
Vallahi.
Ya.
Ha. Delikanlı nasılsın?
Ne yapıyorsunuz?
İyi misin?
Keçilerin sütünü falan biriktirip satıyor musunuz? Ne yapıyorsunuz keçileri?
Anlamadım.
Keçilerin sütünü diyorum, ne yapıyorsunuz?
Daha sağmıyoruz çocuğum.
Sağmıyorsunuz.
Hı.
Ha.
Hadi, hadi hayırlı işler, hadi iyi günler.
Hadi kolay gelsin.
Güle güle.
Evet, şimdi kumsal boyunca yürüyeceğiz. Yürüyüşümüzü burada sonlandırıyoruz. Demre'ye geldik. Başka bir yürüyüşte görüşmek üzere arkadaşlar.